Arkadaşlar ıslak kekimiz, tepsimiz hemen yaralandı. Süper bir ıslak kek oluyor. Tam ölçülü, gayet güzel. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Brownie tadında. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar ıslak kek yapıyoruz. Brownie. 3 tane yumurtamız var. 1 su bardağı toz şekerimiz var. Üzerine biraz kakao elimden döküldü. Güzelce şeker ve yumurtayı iyice çırpalım. Çırpılmış yumurtamızı yarım bardaktan birazcık fazla su ekliyoruz. 1 su bardağı süt ekliyoruz. Ve yağımız var. Yarım su bardağından birazcık fazla sıvı yağımız var. Şöyle bir karıştıralım. Elenmiş olarak unumuzu ekleyelim. Arkadaşlar 7 yemek kaşığı klasik yemek kaşığıyla dolu dolu un koyduk. 2 yemek kaşığı da kakao ekledim. 1 paket kabartma tozu. Yarım paket de burada vardı. 1,5 yani paket kabartma tozu. 1 vanilin. Güzelce çırpalım. Tam ölçülü gayet güzel bir BROVNİMİ desem, ıslak kek mi desem yapıyoruz. Arkadaşlar kek harcımızı güzelce çırptık. Mikser kullanmadık. Bir çırpıcıyla kıvam bu.
Tepsimizi yağlayalım. 170 derece fırında pişirelim. Fırınımız ısınmış olsun arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben şöyle bu boy bir tepsiye tepsimizi yağladık. Kek harcımızı boşalttık. Düzeltelim. 170 derecelik fırınımıza verelim. Isıtılmış fırına veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer tarafta sosumuzu yapıyoruz. 2 yemek dolusu kaşığı kakaomuzu ekledik. 4 yemek kaşığı şekerimiz var. Şöyle 2 su bardağından birazcık fazla sütümüz var. Zaten bir kutu süt hemen hemen 5 bardağa tekamül ediyor. Üçünü kullandık. 2 su bardağından biraz fazla da sütümüz var. Şöyle bir karıştıralım. Yine çırpma teliyle kaynayana kadar pişirelim. Ve bir pakette vanilya ekliyoruz. Kısık ayarda yağımız ve çikolatamız eriyene kadar kaynatıyoruz. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, bildirim zilini de açarsanız yeni tariflerimden, yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Bana destek için tamamen manevi olarak abonelik yapıp videolarımı sosyal medyada paylaşırsanız daha çok kitlelere ulaşırım. Sizlerden bunu bekliyorum. Sevenlerimden, beni sevenlerden. Sizin bu desteğiniz bana yeterlidir. Kanalımızı iyice büyütelim arkadaşlar. Daha yolun başındayız biz. Tamam arkadaşlar, sosumuzun ocağımızı kapatalım. Kekimiz piştiği an sosumuzu üzerine dökelim. Arkadaşlar kekimiz fırından çıktı. Şöyle bir kürdan yardım bakalım. Kürdanla pişme şeklini şöyle. Benim fırınımda 5 dakikada oldu. Şöyle kuru kuru çıkıyorsa tamamdır arkadaşlar. İstediğiniz ebatta dilimleyebilirsiniz.
Çok çabuk olan 5 dakika sosu ve 5 dakika keki, çırpmasıyla 10 dakika diyelim keke. Evet arkadaşlar, kareler halinde keseceğiz. Biraz ılıyan kekimizi sosumuzla ıslatıyoruz arkadaşlar. Bolca ıslatalım. Yaptığımız ölçüyle zaten çekiyor. Süper oluyor. Arkadaşlar, ıslak kekimiz hazır. Biz antep fıstığı ve Hindistan ceviziyle süsledik. Siz istediğiniz şekil süsleyebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.